Sağ olasın, Allah razı olsun. Belediye başkanımızın sana çok çok selamlar var. Bu bayrağımızı sana hediye ettiler. Allah razı olsun başkanım. Sevdamız vatan, sevdamız millet, sevdamız bayrak dedik. Dün olduğu gibi bugün de bayrağımızı elimize aldık, atamıza gidiyoruz. Çünkü yokluklar ve sefillikler içerisinde bize bu vatanı, bu bayrağı emanet ettiler. Allah bizlerden Çanakkale ruhunu eksik etmesin diyorum. Yolumuz uzun, yolumuz çetin, yoruluyoruz, üşüyoruz. Karlı, buzlu yollarda ayaklarımın altı patladı. Feda olsun. Çünkü onlar bizden daha çok zorluklar içerisinde bıraktılar bu toprakları. O toprakları korumaya, bu vatanı korumaya sahip olmaya çalışacağız. Gençlere diyorum ki gençler, lütfen Çanakkale ruhunu Allah sizlerden eksik etmesin. Vatana, bayrağa, devlete sahip çıkın. Bugün dördüncü günüm. E, Tekirdağ'a geldik. Nasip olursa on sekiz Mart'ta e, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir'den almış olduğum bir emaneti kendisine teslim edeceğim. Oradan tekrar geri dönüş yapacağız İstanbul'a.